<laughs> Benim videoyu kaydetmiş mi?
Aga be İsmail abi yak yak yak.
O kadar uzun tutma videolarını, böyle iki maçta bir yap. Kaydetmen sonra uğraşırsın. Mert, ellerim çok terledi ya. Zor devam edecek oyunu. Lan araç motor. Aa! Mert!
Ne oldu?
Ban yedim ben galiba.
Aa, solumdan adam geliyor. Solumdan adam gidiyor.
Mert, ban, ben, ben ban yedim galiba Mert.
Hayır ya.
Ne? Talep oluştur. Ne diyor bunlar? Otomatik sistem yapmışlar. Boş yazıyorlar ya. Tövbe estağfurullah. Abi anlam veremediğim konu şu. Neden? Neden? Hile kullananları banlamıyorsunuz. Neden bizi banlıyorsunuz? Muhabbet bu. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bana atılan ban uzun süreli değil. altı yedi dakika ama oyunda vuruyorum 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 insanları, tamam mı? Önüne gelen beni report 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 ediyor. Olmuyor böyle, bu sistemi değiştirmeleri lazım. Yani her report edilen hile mi diye araştırılsın yani. Ayıp günah diye bir şey var, tamam mı? <laughs> Bakın şöyle göstereyim sizlere. Bakın bu benim arka planım. Oyunda ne var? Bu. Sadece bu. Herhangi bir şekilde hiçbir şekilde uygulama bile açık değil. Zaten kendiniz görüyorsunuz. Uygulama falan açık değil. V P N mesela, V P N bağlı değil. V P N kullanmıyorum. Herhangi bir şekilde hiçbir şey yapmıyorum yani. Sebep ne? Neden yani? Neden ben çok güzel bir maç çıkartıyorum. Ee, güzel de oluyor. Peki neden ban yiyorum? Neden? Sebep yok.
Uy.
Öldü mü?
Ya Ege.
He öldü.
Oyuncu.
Tamam lan bizim adam, bizim adam oğlum oyuna drop giriyor. What?
Red Kartal.
Mehmet. He onu biliyorum. He onu biliyorum. He, giderken ardından. Aa! Bir saniye ekranı kapatacağım. Giriş yapacağım. Ne oldu abi? Bir dakika ekranı kapatıyorum. Giriş yapacağım. Oyundan attı beni. Ekranı açtım hele. Ne oldu? Ban yedim lan. Oğlum ban yedik ya. Ana. Allah çarpsın ban yedim chat. Ee, iki bin yirmi iki bin yirmiye kadar yedim. Ne üç saati? Ne üç saati iki bin yirmiye kadar yedim. Bir yıl ban yedik oğlum. iki bin yirmi ne on dakikası? on dakika değil iki bin yirmi. Allah Ka- Kasım Aralık Ocağın beşi. üç ay ban yedik arkadaşlar. Sıra dışı hareket, sıra dışı hareketler. Evet bir yıl. iki bin yirmiye kadar. üç Allah kahretsin. Evet arkadaşlar. Dertlendim. Dertlendim arkadaşlar. E talep oluştur. Talep oluştur ha. Talep oluştur canım. Tabi boşuna ban yedim.
Şöyle oyundayız arkadaşlar, tamam mı? Bak bunu Facebook'tan çekebildim çünkü kayıt açmamıştım burada. E, kayıt açtığımda gerçekten çok kasıyordu. Ekiplere karşı oynayamazdım bu şekilde. O yüzden kaydı kapatmıştım ben. Tam bak yukarıdaki adamı rushlıyorum. Hop burada adam el bombası atıyor. Orada el bombası duruyor. Ben sonra tekrardan <laughs> gidiyorum. Bak burada bağlantı kopuyor. Tamam mı? Veri değişimi, bağlantı koptu. Sonra ben buradan tekrar oyuna giriş yapıyorum. Şöyle geliyorum. Burada görüyorum ki iki bin yirmi dokuz yılına kadar ben ban yemişim. Tamam mı? Arkadaşlar banlandıktan sonra zaten otomatik hani e, otomatik banlandığım ortaya çıkıyor. iki saat sonra da zaten banı açıyorlar. Otomatik olarak açılıyor. E, fakat rankım yerine gelmemişti. O da pazar günü e, yerine geldi. Sonrasında hani P U B G Mobile Türkiye'den böyle bir mesaj geldi. Hani açıklama kısmı o, o şekilde geldi. Yoksa e, zaten sistem hem otomatik <laughs> ban atmış hem de otomatik olarak açmış, hata yaptıklarını anlayıp böyle bir şey gerçekleşti işte. Benim e, şu oyunun sonunu da göstereyim arkadaşlar. En yüksek K D M'e ulaştığım an burada. Bu oyunu da koyabilirsem bu videonun sonuna koyarım arkadaşlar. En azından hani görürsünüz nasıl oynadık, neler yaptık falan diye. Ee, burada en son K D M'e bakıyorum. yirmi bir oyundan yirmi galibiyet.
Görmüyorum şu an.
Yatıyor da o yüzden. Bak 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 bak.
Oyna.
Bu kadar basit ya. Bu kadar basit abi. Eyvallah Mustafa'm, teşekkür ederim. Hala lobide bekliyorum demiş. Reis forever. Abi ban yedim.
Şaka.
Abi böyle bir şey nasıl olur ya?
Nasıl ban yedin?
Kardeşim neyini ban atıyorsun ya? Bu ne abi? Al bak P U B G al. Tövbe yarabbim ya Resulallah ya. Al. Abicim ne ne bu ya?
Kaç gün yedin?
Al arka planda ne var bak bakayım ya. Al ne var abi arka planda ne var abi? Abi bilerek açıyorum gösteriyorum.
Çıkar göster.
Mail olarak atacağım bunu P U B G Mobile'e. Ah ne var arka planda? Hiçbir şey yok.
Tarafta gel. Aman aman.
Al kırdım kırdım.
Ayak sesi. Büyük ihtimalle altı x'le mini ile sprey atamayacağım ama dört x'le atabilirim. Onu dörde çekersem. Veri değişimi. Banlandım. Oyundan banlandım. Veri değişimi dedi.
Aga be İsmail abi yak yak yak. Ananı.
Abi tamam, çok pro oynadık. Hileden ban yedik galiba. Aa, aa. Veri değişimi. Mua.
on dakika ban yedik. İstemciden kaynaklanan bir veri hatası sebebiyle bağlantını sonlandırdık. Lütfen ağ bağlantını kontrol et ve tekrar dene. Şu tarihte açılacak. yirmi dokuz, on, otuz bir, yirmi üç, on dört, yirmi bir. Müşteri hizmetleri e-posta.
Arkadaşlar biz buraya doğru rush'ımızı attık. Burada takım arkadaşımı yere düşürüyorlar gördüğünüz üzere. dört kişi olmaları lazım. üç veya dört kişilerde bana rush'a kalkıyorlar. Bir tanesi oradan rush'a kalkıyor, onu rahatlıkla vuruyorum. Bir tanesi oradan kalkıyor, onu da vuruyorum. Şimdi son bir kişi veya iki kişi kalmıştı. Onu da rahatlıkla bu şekilde vurup yok ettim. Son takım arkadaşımı kaldırmaya gidiyorum gördüğünüz üzere. Şimdi normalde bak şu anda oynamıyorum. Takım arkadaşımı kaldırıyorum mesela. Şöyle bak, evet gördük. Bak. Şu anda takım arkadaşımı kaldırıyorum. Takım arkadaşımı kaldırırken veri değişim bağlantı koptu dedi. Sonra ben dedim herhalde on dakikalık ban yedim. Çünkü ilk maç on altı kill almıştım. Bu maçta dokuz on kill aldım. Takım halinde öldürdüğün zaman hepsi şikayet edebiliyor çünkü hile diye. Ben buradan girdiğim zaman arkadaşlar şu şekilde oyuna ikinci ayın yirmi dokuz yani üç aylık ban yediğimi öğrendim. Ee, yani ben bunu görünce şok oldum gece gece zaten. Bayağı bir moralim bozuldu. Direkt oyunu kapatıp yattım zaten.
Arkadaşlar bugün P U B G Mobile hesabım ban yedi. Ee, şöyle ki size açıklamasını da okuyacağım ve bundan sonraki oyun tarzımdan da birazcık bahsedeceğim. Çok moralim bozuk. Şu an mesela saat beş kırk üç sabaha karşı ve ben video çekmek üzereyken banlandığımı görüyorum. Emirhan'la beraber ranka girdik. Biliyorsunuz sezon yenilendi. Rank dönemi, insanlar deli gibi rank kasıyor. Sezon yenilendiğinden beri saatlerdir ben oyuna girip rank kasmaya çalışıyorum ama bugün o aldığım bildiri beni hayal kırıklığına uğrattı. Şöyle size okuyacağım, hatta ekranın şu kısmına Alancım koyarsın, göreceksiniz. İstemcinin hacklenmiş sürümlerini kullanarak P U B G Mobile'e giriş yapılamaz ve bunu devamlı olarak deneyen oyunculara ağır cezalar verilir. Ve banımın hangi tarihte açılacağını da burada yazmışlar. Öncelikle şöyle, benim YouTube videolarımı biliyorsunuz. Onun haricinde yayınlarımı biliyorsunuz. Hani deli gibi oynadığımı da biliyorsunuz. Ben M dört üç X, A M V altı X oyuncusuyum. Bunlar bende olduğu zaman gerçekten hani çok farklı bir oyunculuk sergiliyorum. Çünkü onların hassasiyeti tamamen benim üzerime yapılmış bir hassasiyet. Bir de fullledim. Hani inanılmaz derecede hassas bir oyun oynuyorum. Yani şu an en profesyonel olduğum dönemler, öyle söyleyeyim. Her neyse Alancım o videoyu da koyarsın canım şuraya bir yere. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Siz de zaten izlediğinizde görürsünüz. Sadece e, sprey transferi yapıyorum ve bir squat'ı tek şarjörle temizliyorum. O kadar.
Bana dediler ki az önce şurada bir yükleniyor yazısı vardı ya. He, E, yükleniyor yazısı çıktı dedim. Geldi yanıma yan odadan, hani sen mi girdin hesabı diye. Dedim yok oğlum, ben direkt çıkış yaptım hesaptan. Yani hesabı açık bırakmadım bilgisayarda. E, gitmiş gelmiş, bir internetlerime gitmiş. Niye gidip geldiyse bir ban yemişler on yıl. yirmi dört on iki otuz saat on on kırkıncı saniyeye kadar ban yedi hesabınız diye bir uyarı var şu an. Ya emeklerine, emeklerime mi yazayım? Yani internet gidip geldiği için ben rastgele bir ban yedim, buna mı yanayım? Veri değişimi neyin nesi kardeşim bu veri değişimi? Yani bunun ben ağız veri değişiminin gerçekten. Bir de şuraya cafcaflı bir şey yapmışlar. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum. Bu hesabı başkan açtırtmazsa bana bir hesap gerekecek. Bir bilgi versin o. Düzgün bir hesabı olanlar Instagram'dan mesaj atabilirler. Aşağı bir yere, sağda solda her yerde Instagram hesabım var. Oradan ulaşabilirsiniz. Sanırım hesap satın alacağım. Hesap satın almaya da bilirim yani. Yeniden kendim de kasabilirim de. Yani on altı on yedi sezonluk bir hesabı ben nasıl kasarak bu hale getirebilirim onu da bilmiyorum. Üzgünüm yani, çok üzgünüm. Bu hak ettiğim bir şey değildi benim. Ben gerçekten çok üzgünüm.
Power Grid'in R'sine doğru gidiyorum. Beni takip edin. Önüme doğru bir kıcam. Uzak var mı bana bilmiyorum da. Ateş sesine doğru gelin. What? Bir dakika, ban yedim galiba. Bağlantını sonlandırdık. Destek ekibiyle iletişime geç dedi.
Hile olduğunu biliyordum.
<laughs> Dur bakayım. What? Ban yedim.
Aha.
Ne kadar verdi abla?
Bir dakika. yirmi yedisi mi bugün?
Evet abla.
Bugün on bir buçuğa kadar.
Hadi.
Akşam.
<laughs> Niye böyle bir şey oldu ya?
Nasıl ya? Veri geçişte yapmadın. <laughs> Abi çok saçma ya. Saçma sapan banlar atılıyor.
Bir saniye.
Bir kere benim de hoşuma gitti.
P U B G yöneticisi arıyor değil mi? Siz hayırdır lan?
Egon? E, on bir buçuğa kadar yayın.
<laughs>
Gülme. Ne?
Kesin bir hikaye rap bu.
Ne yapamıyor muyum?
Utanmıyor musun hile yapmayı diyor.
Yani <laughs> herkes diyor ki abla hile olduğunu biliyorduk.
Ay saklambaçta da hile yapmazsın yani.
Saklambaç çekerken ban yedim. Akşam yayınım var.
Evet, yine
Ozan, Ozan'a yazıyorum bir yandan.